Merhabalar arkadaşlar. Ee, aslında bize epeydir sorulan ama biz daha önce bahsettiğimiz için birçok videomuzda spesifik olarak bir konu olarak bahsetmediğimiz bir konuyu bugün konuşacağız. Ee, dışkım var, hissetmiyorum veya işte dışkımın geldiğini, dışkımın olduğunu hissetmiyorum, neden olabilir diye soruyor hastalar. Ameliyat e, hastalarımızda da tabii bu bir şikayet olarak sık sık dile getiriliyor. E, daha önce e, dışkılama mekanizması ve işte dışkılama fizyolojisi diye videolarda bahsettim. E, bir e, kişinin büyük abdestini hissedebilmesi için birkaç mekanizmanın bir arada olması gerekiyor. E, rektum dediğimiz e, makatın, bağırsağın daha doğrusu son kısmında, yani şu bölgede e, bunu kullanabiliriz. E, bu bölgede basınç sensörleri var. Aslında bağırsağın tamamında var. O ilerletici peristaltik hareket dediğimiz bir e, e, şey var. E, hareket var. O hareketin oluşabilmesi için onlar basınç değişimlerine göre çalışıyor. Bağırsağın tüm kadranlarında, her tarafında var ama burada daha yoğun bir basınç sensörü var. Buradaki basınç sensörlerinin düzgün çalışıyor olması lazım. Bir. İki, e, örnekleme refleksi dediğimiz makat kaslarından e, iç makat kasının, bu kasın e, örnekleme refleksi diye bir şeyden bahsetmiştim. Hatırlarsanız o hafif gevşiyor basınç artışıyla birlikte işte dışkının gelenin gaz mı dışkı mı olduğunu ayırt etmeye yarıyor diye. Bu örnekleme refleksinin de normal olarak işliyor olması gerekir. Basınç sensörleri nereden bozuldu ise, sebep ne ise ona bağlı olarak sebebi araştırmak lazım. İşte metabolik sebepler olabilir, bağırsak yavaş çalışıyor olabilir, İşte bu tiroid hastalıklarında olabilir veya hızlı çalışıyor olabilir. Malabsorpsiyon sendromları dediğimiz işte gıda alerjileriyle ilgili olan semptomlar da olabilir. Bunlar bozar. Bağırsağın bu bölümünün ödemli oluşu bozar. Nerede olabilir o? İşte imajinasyon dediğimiz, makat sarkması dediğimiz, prolapsus dediğimiz hastalıkların erken safhalarında bu bölgede ödem oluşur. İşte Crohn, ülseratif kolit gibi hastalıklarda bu bölgede ödem oluşur. E, ishal, zehirli bir ishal bu bölgede ödem oluşturduğu için belli bir dönem e, onu hissetmeyebilirsiniz. E, ishalin de işte bu arada tutulamayışının en önemli sebeplerinden birisi his olmadığı için hızlı akar ve siz onu fark etmeden kaçırırsınız. Ee, Doğuştan olan bir birkaç hastalık da var. Bu bölgedeki sinirlerin doğuştan olmayışıyla ilgili. O biraz konumuzun dışında, o yüzden onu çok fazla bahsetmeyeceğim.
E, bu makatın son bölümünün, daha doğrusu bağırsağın son bölümünün genişlemesi, oradaki basınç sensörlerinin hassasiyetini biraz daha azaltıyor. E, yani normalde iki yüz mililitre, iki yüz elli mililitre bir dışkıda hissediyorsanız, e, o basıncı, dışkılama hissini genişledikçe, kapasite arttıkça işte kilolarca dışkısı olduğu halde hissetmeyen hastalarımız var. Niye? Bu genişledikçe hassasiyeti düşüyor e, basınç sensörlerinin. Çünkü basınca göre e, anladığımız mekanik bir hadise, yani sonuçta basınca göre duyarlılığı artıyor. E, bu nerede oluyor? Özellikle makat darlıklarında çok fazla. Ön tarafta bir darlık oluşmuşsa işte bu çatlağa bağlı olabilir, bir ameliyata sekonder makat darlığı olabilir. Ona bağlı olarak gerideki kısım bir balonun şişmesi gibi düşünün. Bir dar olduğu zaman, bir borunun ağzı, huninin ağzı dar olduğu zaman gerisi nasıl şişiyorsa aynı şekilde bağırsağın bu kısmı da şiştiği için hassasiyet haliyle azalıyor. Bir son kısım demiştim, örnekleme refleksinin iyi çalışması lazım diye. Bunun çalışmasını bozan şeyler ne olabilir? İşte biraz önce bahsettiğim bir ishal olabilir, onu anlayamayabilirsiniz diye. Bir de bu makat çatlaklarında lis dediğimiz bir hadise var biliyorsunuz. Onun sebebiyle bu kasın kesilmiş olması, lis dediğimiz hadisede hasta dışkısını belli bir dönem hissetmeyebilir. Yani bu kesik olduğu müddetçe o örnekleme refleksi çalışmadığı için dışkısının olduğunu hissetmeyebilir veya daha yüksek basınçlarda o dışkıyı hissedebilir. O örnekleme refleksi dış, dışarıda kaldığı için. E, makat sarkmalarında dediğim, bahsettim. E, o hem e, sarkıyor hem de o makat kasını genişletiyor. Genişlettiği zaman bu örnekleme refleksi de bozuluyor. E, o lastik gibi düşünün. Bir lastiğin sündürülmüş olması gibi. Esnekliğini kaybettiği için örnekleme refleksi de optimum düzeyde çalışmayınca o da dışkılama refleksini bozuyor ve hastalar dışkılarının olduğunu hissetmiyorlar. Bir dolgunluk hissedilir o tip hastalarda ama o bağırsağın oluşturduğu ödemden kaynaklı hem invajinasyonda hem sarkmada bir dolgunluk olur ama o bağırsak duvarının ödeminden kaynaklanan rahatlayamama hissi, o farklı konumuzun dışında olan bir şey. Dışkının olduğunun hissedilmeyişinin en önemli sebepleri bunlar. Ama temel iki mekanizma bu basınç sensörlerinin düzgün çalışmayışı ve örnekleme refleksinin bozulmasıdır. Bu iki sebebi ortadan kaldırdığınız zaman da normal e, dışkılamayı rahat hissedebilirsiniz. Son bir anekdot olarak söyleyeyim. Bir rektosel dediğimiz bir e, hastalık var biliyorsunuz. Özellikle bayanlarda oluşan bir hastalık. Buralardan herhangi bir yerden bir cepleşme, bir fıtıklaşma oluyor. Bu da o genişlemeye bağlı makatın, bağırsağın genişlemesi gibi düşünüldüğü için basınç sensörlerini bozuyor. Burada ayrı bir rezervuar oluşturuyor. Bir fıtık olduğu için oraya bir dışkı giriyor ve siz orada o dışkının olduğunu hissetmiyorsunuz. Bunu da ilave olarak söylemiş olayım. Bir başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. İyi günler diliyorum.